Çocuğumuz yok demiştiniz değil mi?
Yok. Yani şimdi. Kendimi hep oğlan babası olarak hayal ederdim. Songül'ü tanıdım sonra. Sonra bir baktım ki yavaş yavaş hayallerim de değişmeye başlamış.
Sen küçükken kıvırcık mıydın kız?
Evet.
Kendimi Songül'ün küçüklüğüne benzeyen bir kız çocuğunun babası olarak hayal etmeye başlamışım.
Sadi. Belki Busenaz kalkmayacak ama eğer bir gün bir kızın olursa belki bebek Payaslı'ya Buse ismini verirsin.
Eğer bir gün bir bebişin annesi olursan o bebiş dünyanın en şanslı bebişi olacak.
Annesi de beğenirse ismi. Beğenir mi?
Beyin. Bence sen de çok güzel bir baba olacaksın.
Evet, mafya babası.
Kız babası.
Kız çocuğu babası.
Çok şanslı bir çocuk olacak Busenaz. Senin gibi bir annesi olduğu için.
Yani annesi ben oluyorsam babası da sen olacağın için çifte şans geliyor Busenaz'a gibi düşündüm ben. Farz et ki pembe patikli Busenaz'a mesaj attın. İki tık görüntü bekliyorsun. Çift çizgi. Hamile miyim ben? Umuyorum ki hayallerindeki gibi bir kız çocuğun olur.
Ben de umuyorum ki yakından şahit olursun.
Kızımız olacaktı.
Merhaba kızım. Ben baban. Busenaz'ımı düşünüyorum. Seni düşünüyorum. Busucuğun kalbi. Bakalım oğlum. Çünkü Songül annecik çok iyi güler. Tıpkı senin gibi.
Sonra üçe, üç erken de dörde gelince baleye vereceğim onu. Tütüyle seksin. Prenses. Canım kızım.